Altta yatan bağışıklık sistemini düşüren bir durum ya da bir kronik hastalık yoksa genellikle çoğu bebek ve çocuk gribi sorunsuz bir şekilde atlatır. Ancak şunu da unutmamak gerekir ki dünyada yılda yaklaşık 20-40 milyon kişi gribe yakalanmakta ve bunların 250-300 bini hayatını kaybetmektedir. Çocuklarda gripin en sık komplikasyonları orta kulak iltihabı, sinüzit ve zatürredir. Çocuklarda gripten ölümlerin çoğu zaten zatürreden olmaktadır. Eğer bebeğin eli sürekli kulağına gidiyorsa ya da sürekli bir ağlama durumu içerisindeyse ya da memeyi emerken birden canı yanmış gibi memeyi bırakıyorsa bu kulak ağrısını işaret ediyor olabilir. Kulakta akıntı olması yine orta kulak iltihabını gösteriyor olabilir. Geçmeyen yeşil sarı burun akıntısı, özellikle geceleri ve sabahları belirgin öksürük ve baş ağrısı, özellikle şakaklarda ve alın bölgesinde belirgin olan baş ağrısı sinüziti işaret ediyor olabilir. Uzun süren öksürük, geçmeyen ateş, nefes alıp verirken göğüste batma hissi, göğsünün kalkması, sık soluma gibi belirtiler de alt solunum yolu enfeksiyonu işaret ediyor olabilir. Özellikle bebeklerde ve 2 yaş altındaki küçük çocuklarda, alerjik yapılı atopik çocuklarda gripten dolayı bronşiolit gelişme riski daha yüksektir. Bazı çocuklarda sadece karın ağrısı zatürrenin tek belirtisi olabilir. Gripin nadir görülen yan etkileri arasında kalp kasının tutulması, miyokardit, beyin dokusunun tutulması, ensefalit de yer alır ve bunlar da oldukça tehlikeli durumlardır.